Türkiye sahillerindeki köpek balıkları.
Büyük camgöz on metre uzunluğa ve üç ton ağırlığa ulaşabilir. on beş metre uzunlukta olanları görülmüştür. Sadece deniz suyundan plankton filtreleyerek beslenir. Büyük camgözün en çok dikkati çeken dış özelliği dev büyüklüğünün yanında bir de beş adet dev solungaç aralıklarıdır. Burnu çok uzundur ve ağzı açık gezerken yukarıya doğru dikilir. Ege ve Akdeniz kıyılarında görülür. Pamuk köpek balığı diğer bir adı da mavi köpek balığıdır. Sürü halindeki küçük balıkları yiyerek beslenir. Ortalama boyu en fazla iki üç metre olmasına rağmen büyüklüğü dört metreye kadar ulaşabilir. İlkbahar aylarında ürer. Boyları kırk altmış santim arası, sekiz on iki yavru doğurur. Üreme dönemi Akdeniz kıyılarında görülür. Sivriburun camgöz bir diğer adıyla mako köpek balığı ortalama uzunlukları iki üç metre arasında değişebilir. Ağırlıkları ortalama altmış iki yüz kilodur. En büyük makonun bir ton ağırlığında, dört metre uzunluğunda olduğu söylenir. En hızlı balık türlerinden biridir. Saatte seksen dört kilometre hızla yüzebilir. Ana besinleri tuna, kılıç balığı, yelken balığı, uskumru, palamut gibi balıklardır. Üreme dönemi insanlara karşı agresif tavır sergileyebilir.